Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İsmim Cansu, İzmir'de yaşıyorum. Evliyim, 9 aylık bir kız çocuğum var. Ev hanımı demeyeceğim, <laughs> öğrenciyim, maliye okuyorum. Bu sene 3 ile 4. sınıfı birlikte okuyorum. Aynı zamanda KPSS'ye hazırlanıyorum. Aranıza ilk defa katılıyorum. Eşim ufak tefek videolar paylaşıyor. Ben de katılmak istedim. Neden olmasın dedim. Herkes yapıyor, ben de yaparım dedim. Benim videolarımda genel olarak kızımla alakalı bilgiler vereceğim. Ona aldıklarım, market alışverişlerim, kıyafet alışverişleri, yine aynı şekilde hani eşimin yaptığı ufak tefek videolar. Eşim ufak bilgisayardan anlıyor. Sizin sormak istedikleriniz olabilir. Yorumlar kısmına yazarsınız. Hani eşim size yardımcı olabilir. Bu tarz videolar paylaşmak istiyorum. Sizinle beraber kahve içip daha sonra kızıma yaptığım alışverişi göstermek istiyorum. Kargom bugün geldi. Size bunu göstermek için sabırsızlanıyorum. Biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın. İlk defa paylaşacağım. Ben kahveyi her türlü içiyorum. Bazen sade, bazen şekerli, bazen orta şekerli. Çok fazla takılmayanlardanım açıkçası. Siz de mi öylesiniz? Sizinle birlikte öncelikle kahvemi yapıp daha sonra aldıklarımı paylaşmak istiyorum. Aslında kahvemi demir kaşıkla değil, tahta kaşıkla karıştırsam daha iyi olur. Hani en azından tabanının çizilmemesi için. Ama şu anda tahta kaşığımı bulamadım. Çok fazla da dibine sürmedim arkadaşlar. Evet, kahvem olmak üzere. Evet, oldu. Bu arada kahve makinemden memnunum. Daha doğrusu bu kahve makinesi değil de Vestel'in kahve cezvesi. Bu şekilde bol köpüklü. Bu şekilde bol köpüklü.
Tanıdığım bir ablam vardı. Eğer köpüklü olmazsa köpüklü olanlardan alıp bu şekilde kaşıkla yaydırıp onu köpüklü hale dönüştürüyordu. Aklıma o geldi şu anda. Evet arkadaşlar, ben kahvemi içtim. O zaman başlayalım. Öncelikli olarak kıyafetlerini mi göstersem kızımın, aldığım öteki ürünleri mi göstersem bilemedim. Ama kıyafetleri göstermek istiyorum. Benim kızım 9 aylık ama birazcık tombik. O yüzden ona en az bir yaş alıyorum. Şu şekilde beyaz bir atlet aldım kızıma. Şu şekilde bir yaş için. Onun dışında şu şekilde 1,5 yaş 18 aya tekabül ediyor. Bir şort aldım. Sonra şu şekilde bir tulum aldım kızıma. Önü kedili. Şöyle göstereyim. Yazın böyle. Buralar gerçekten çok sıcak oluyor. Kızım çok küçük olduğu için de klimayı çalıştıramayız. Bu küçük vantilatörle idare ediyoruz. Böyle küçük olduğuna bakmayın. Gerçekten çok işe yarıyor. Resmen bizim kurtarıcımız. Geçen sene ben hamileyken neredeyse bununla serinledim diyebilirim. Sadece Ağustos ayında ve Eylül'ün başları diyeyim klimayı çalıştırdık. Onun dışında bunu kullanıyoruz. Küçük ama gerçekten bayağı bir serinletiyor. En azından bu havalar için. Şu şekilde tontişime bir elbise aldım. Şöyle göstereyim. Böyle bir elbise aldım kızıma. Sonra bir pijama takımı aldım. Şu pijama takımımın altı. Şu da üstü. Şöyle flamingolu. Ben gerçekten flamingoyu çok seviyorum. Çok tatlı bir hayvan. Kızıma da çok yakışacak eminim. Böyle. Bu arada ben yemek videolarımı da paylaşmak istiyorum. Yani sizinle yaptığım her yeni şeyi paylaşmak istiyorum. Sadece yemek değil, böyle kurabiye, kısır, bu tarz yiyecekler de olabilir. Bunların yapımını da sizle paylaşmak istiyorum. Eğer hani sizin de önerileriniz olursa hepsine açığım. Bana yol gösterirseniz bu yolda çok sevinirim arkadaşlar.
Şu şekilde bir elbise aldım. Hepsi bu şekilde poşetle geldi. Hepsini hijyenik olarak teker teker poşetlerinden çıkardım. Bunu değiştirebilirim. Hani kolsuz geldi. Belki kollu alabilirim. O yüzden paketinden çıkarmadım. Ama paketlerini sildim. Normalde size kargo paketini de göstermek istiyordum. Malum sıkıntılı bir dönem yaşadığımız için hepsini tek tek çıkardım. Dezenfekte ettim. Bunları da zaten hemen etiketlerini çıkartıp yıkamaya atacağım. Onun dışında kızıma 3 tane tişört aldım. Ama onlar yanlış geldi. Şu şekilde. Ben bunu normalde dinozorlu değil de kedili almıştım. Bu şekilde geldi. Değiştirsem mi değiştirmesem mi karar veremedim. Eşim değiştirme dedi ama bilmiyorum. Biraz düşünmem gerekiyor. Bu şekilde gri bir tişört aldım. Bunun üzerinde de prenses tacı motifi var. Ben normalde ananaslı almıştım. Bu da bu şekilde geldi. Yani işin ilginç tarafı <laughs> erkek tişörtü geldi. Bu da yelkenliydi. Ama araba hani geldi. Hani bunu hiçbir şekilde uyduramamışlar. Bu da bu şekilde. Yani aslında giyinilebilir. Benim için sıkıntı değil. Yani olabilir aslında. Giydirebilirim hani evde. Dışarıda da giyinirim. Bir şey olmaz, sorun değil. Nasıl olsa yani çocuk bunlar. Onun dışında bu şekilde %30 hediyeli bebek şampuanı aldım. Biz bunu kullanıyoruz. Memnunuz. Kokusu da güzel. Saçlarını da yumuş yumuş yapıyor. Seviyoruz yani. Bir de bu markanın aynı şekilde ıslak mendilini aldım. Ben bunun normalde yeni doğan ıslak mendilini kullanıyordum. Onların içinde parfüm yoktu, kokusuzdu. Bunu denemek istedim. Artık buna geçmek istedim. Hani bakalım. Ben zaten hani genelde ıslak mendille silmiyorum da yıkıyorum. Hani elini yüzünü falan. Bakalım. Yani deneyeceğim bunu da. Şimdi arkadaşlar şöyle bir deterjan aldım. Sıvı deterjan. Bunu ilk kez kullanacağım. Şimdi bebek olduğu için ve ek gıdaya geçtiği için 6. aydan itibaren bazı lekeler çıkmıyor. Hani mesela elma lekesi, yani elma suyu, armut suyu, bazı yedirdiğim çorbalar. Bunların lekeleri çıkmıyor. Yani daha önce granül deterjan kullanıyordum.
Çıkmadığını gördüm. Bir de bunu denemek istedim. Bir tane hani sipariş ettim. Üzerine okudum yani. Hani direkt lekenin üzerine sürülmesi gerekiyormuş İdeal sonuç için. Ondan sonra hani makineye atılması gerekiyormuş. Bakalım, deneyeceğim. Ya inşallah memnun kalırım. Memnun kalırsam da size öneririm. Yani üzerinde zaten dermatolojik olarak onaylanmıştır yazıyor. Sıkıntı olacağını sanmıyorum. İnşallah memnun kalırım. Bu da bu şekilde. Bunu da böyle koyalım. Sonra şu şekilde bir zürafa mama önlüğü aldım. Daha önce bunun pembe filini almıştım. Gerçekten arkadaşlar hani nasıl söyleyeyim, hemen yıkamadığınız zaman buradaki lekeler, şuraları, yaka kısımları özellikle hani lekeler kalıyor. Çamaşır makinesine de attım. Hiçbir şekilde çıkmadı. Ya evde var ama bunu böyle misafirliğe falan gittiğim zaman hani kötü görünmesin diye yedek olarak aldım. Hani onu yıkayıp yıkayıp kullanıyorum. Hani size önerim hani bu şekilde muşamba tarzı bir önlük alırsanız hemen yıkamanız gerekiyor. Eğer yıkamayıp hani uzun süre bekletirseniz yarım saat, 40 dakika, hani kimine göre değişiyor. Ne bileyim, uzun süre bekletirseniz hani leke çıkmıyor hiçbir şekilde. Hani her türlü denedim. Makine, dediğim gibi makineye bile attım ama çıkartamadım. Üzüldüm de. Çok da seviyordum. Kızım da seviyor. Dikkatini çekiyor böyle renkli şeyler. Bu şekilde arkadaşlar. Hani bunu dediğim gibi yedek olarak aldım. Umarım siz de beğenirsiniz. Bu da bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, aldıklarım bu kadardı. Gerçekten bunları indirimde aldım. Ebeveyn ürünleri kaliteli, güzel. Bir de Esiva'dan alışveriş yapıyorum kızıma. Bazen Joker'den de yapıyorum. Göre yani değişiyor alışveriş yaptığım yerler. Normalde uzun süre alışveriş yapmadım. Uzun süreden sonra kızıma internetten alışveriş yapmak zorunda kaldım. Şu anda dışarıya çok fazla çıkamıyorum. Hani acil ihtiyaçlarım, pazar, market, acil, dediğim gibi acil ihtiyaçlarım olduğu zaman dışarı çıkmak zorunda kalıyorum. Ya da kızımın aşıları oluyor. Henüz bitmedi. Önümüzdeki haftada kızamık aşısı var. Bakalım. Öyle işte arkadaşlar. Videomun da başlangıcında dediğim gibi hani günlük hayatımdan videolar çekmek istiyorum. Dediğim gibi eşim hani bilgisayarla alakalı çoğu şeyi biliyor. Eğer hani sizin de sormak istedikleriniz varsa, hani öğrenmek istedikleriniz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Eğer hani yardımcı olmaya çalışırız bu konuda size. Ufak tefek tamirat işleri de yapıyor kendisi. Bununla alakalı videolar da sizle paylaşmak isterim. Onun dışında dediğim gibi günlük yaptığım yiyecekleri, yemekleri de sizinle paylaşmak isterim. Bu şekilde arkadaşlar. Hayatım tamamen kızıma odaklı, eşime odaklı ve derslerime. Şu anda 3. ve 4. sınıfı okuyorum. Daha önce dediğim gibi. Bu sene inşallah bitireceğim bölümümü. Maliye mezunu olacağım ve biliyorsunuz KPSS sınavları da ertelendi. Bu benim için avantaj. İnşallah başarılı olabilirim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olun ve beğenme tuşuna basın lütfen. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.